Mi yaptın sen?
Bu yerin
7
Herkese merhaba arkadaşlar.
seçilmesinin bir nedeni de buzun daha
Bugün sizlerle birlikte FC Mobile kasacağız.
5.76 oldu.
Ben aslında çok fazla güzel oynamıyorum.
Oha, ben de sınırmış.
Ama gelin sizlerle birlikte bakalım.
Bekle, ben daha 5'teyim.
Arkadaşlar,
7, 8.
bu sesten dolayı kusura bakmayın.
Emine, geçtim seni.
Abla sus.
Ya, seni geçtim.
Benim ablamın yakışıklı.
EA Sports. It's in the game.
Bu arada ben
Oha oha oha, yeter.
fazla şey değildim.
Çivi oyununu oyna ya.
Şu an ekranı görebiliyorsunuz herhalde. Görebiliyor musunuz? Şu an televizyona şeye yansıtamıyorum. Sadece ses mi geliyor acaba? Herhalde sadece ses geliyor. Aynen. Ya nasıl yapacağız bunu ya? Ben de ilk videom bu. Girmiyor bir türlü FC'ye ya. Televizyon. Görüntü geliyor mu bilmiyorum ki şu an. Allah Allah. Bu arada görüntü varsa videoyu çekmeye başlayalım. Kadrom böyle. Sol kanatta son vardı. Santrafor'da 104'lük vardı. Onları sattım. Bunları koydum şu an. Onlar, o oyuncuları da alacağım bir daha. Santrafor ve sol kanat. Pazara girelim. 105 coins. 105 milyon coins var. Her neyse işte onun adı.
Aslında kötü oyuncular değilmiş bu. Size bir taktik vereceğim arkadaşlar. Bu taktiği hiç unutmayın. Pozisyona girin. Mesela hangi pozisyon istiyorsunuz? Santrafor. Kaydedin diyorsunuz. CRC diyorsunuz. En çok yani max'a getiriyorsunuz. Yıldızını da max'a getiriyorsunuz. Arama diyorsunuz. Oyuncular size daha düşüğe çıkıyor. Bakın mesela Mbappe 389 milyon. 6 milyon. Nasıl bir kafa lan bu? 108 Mbappe 273 milyar. 110 Mbappe 380. Bu arada santrafor bulmak birazcık zor. Çünkü fazla yok. Benim fazla param olduğu için ben böyle yapıyorum. Böyle daha çok oyuncu çıkıyor. Bu arada Garnacho Fenerbahçe'ye gelecek diyorlar. Bir fikriniz varsa, gelir diyorsanız yorumlarda bekliyorum. Zirkzee var zaten. Suarez çok pahalı. Acaba hangisini alsam ya? Bakalım buna. Paramız yetmez. Oyarzabal alsak 32 milyar orta sol kanat var mıdır? Vardır ama düşük vardır, boş ver. 40 milyara alırız. Hem de güzel oynuyor. Sucuk. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi orta saha alalım. Santrafor yerine. Hayır ya, orta saha diyorum. Sol kanat. Çok güzel oyuncular var ama para.
J1 var. Ama paramız yetmez ki. Foden işte benim sattığım bunun 108'liği. Sonunda çok pahalı. Yıldız alsam mı acaba? Kenan Yıldız. En fazla 106'lığı var. O zaman yıldız yazalım. Ama onlar da çok pahalıdır bence. Gelsin artık. Ya sabır. Yıldız. Tamam. Arama. 108. Bütün kadroyu 108 yapmaya çalışıyorum. Böyle böyle daha çok artacak ama bak. Sadece ona param yetebiliyor. Buna yetmiyor. İnternet, internet, internet. Kenan Yıldız'ı niye bu kadar pahalı yapmışlar acaba ya? 316 milyon. Hadi ya. Bağlansın inşallah. Nereye girdi? Nereye girdi ya? Hadi internet çeksin ya. Heh. Ya. Acaba görüntü. Yıldız yazıyorum lan yazıyor ya.
Of ya. Bu Kenan Yıldız'ın kartı da fazla güzel değil ki. O zaman ne alacağız? Bu arada sadece santrafor Capdevelli. Adını söyleyemiyorum biraz. Sol bek. Bak hiç sol bek yok. Sadece onu çıkartabilene helal olsun. Milli gururumuz sonunda bir adını unuttum ya. Bir sezon mu diyorduk ona, ne diyorduk? Şöyle. Adını unuttum. İşte ona geldi. Anladınız siz işte ya. Ben niye buralarda geziyorum ki şu an? Pozisyon. İnşallah görüntü vardır ya. Bu arada arkadaşlar Vinicius Junior şeye kazanması lazım bence ya. Ballon d'Or'u. Adam o kadar emek ediyor yani. Mbappe de kazanmalı bence. 10. sırada. Sizce bu sene yani öbür sene Ballon d'Or'u kim kazanır yorumlara yazın. Gel ya. Wow. Bana 108'lik lazım.
Kanka ben kapatıyorum.
Oha çok ucuzmuş. Ama paramız <laughs> 108'ler yukarıda. Ben niye buraya geldim? Fenerbahçeliyim ama şu an en güzeli Barış Alper Yılmaz değil. Ama şu veya şu. Ama onlar kötü oynuyorsa. Gördü. Bu ya. Acaba ne kadar? Puf. Beleşe veriyordu onu ya. Hem de kaç kere verdi beleşe. Niye bu kadar pahalılar ya?
Ya ama başlayacağım ama ha. Şu kayıt var ya. Kayıt diyorum bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Keşke 40 lira 40 bin lira bırakmasaydık. Borçlar payımız var. Aa, paramız yetmiyormuş. Ben bir ayışım. 8 çizer ayaklarım üzülmüşüm. Güzel sesimle size şarkı bile söyledim. Daha ne istiyorsunuz? Bu arada ya da boşver söylemeyin. Bir kankimin şeyi var. YouTube kanalı. Rıfat Öztürk Neymar eşittir Neymar Junior. Öyle bir şeylerdi. Takip etmeyi unutmayın onu da. Arkadaşlar kusura bakmayın, sizlerle birlikte sol kanat alamadık. Sadece santrafor aldık. Kaydı kapatmak zorundayım. Hoşça kalın. Anlas.
Efendim efendim.
Uygulamayı şeyi kapatamıyorum. Kaydı kapatamıyorum. Keşke video açmasaydım.
Açık olduğuna emin misin?
Ne?
Ses kalitesi yapıyor.
Dur. Haydi gelin.
Oo, bu da.
Gelin telefonunu al.
Lan videoyu nasıl kapatacağım?
Direkt sil uygulamayı.
Ya sus. Oradan boş boş konuşuyor.
Ya sabır ya selamet. Video. Buldum arkadaşlar. Herkese merhaba. Diğer videoyla görüşürüz.